Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Ee, şimdi kolektifteki eril ve dişil enerjiye bakacağım. Güncel enerjiler ne durumda? Ee, neler gelişti ya da eriller ne durumda, dişiller ne durumda? Ee, eril dişil olarak e, açacağım ve daha sonra da olası gelecek olarak açacağım. Evet, ben başlıyorum. Umarım bütünün hayrına olur. Gönlünüzden geçenler kabul olur sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi. Hmm. Bu bir genel açılımdır tabii ki, biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten başında da söyledim. Kolektif enerji için söz konusu. Burası eril enerji, burası sizsiniz. Kolektifteki eril enerji, dişil enerji. Kişiye özel bakımlar için videonun alt kısmında telefon numarası var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar biz burada emek veriyoruz, zaman harcıyoruz. Lütfen bunları eğer beğeniyorsanız beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ee, abone olun, yorum yapın, eleştirin. <laughs> Ama destek olduğunuzu gösterin bizlere. Şimdi evet, dönüşüm tarotundan alacağız bir tane eril enerji. Kolektifteki eril enerjinin enerjisini okumak için bir tane dişil enerji. Evet. Şimdi başlayalım. Oh, oh, oh. Oh. Aman, muazzam. Ay çok sevindim. Bu Venüs retrosu, Dolunay çok iyi geldi ya. Gerçekten çok iyi geldi. Dişiller tabii yine çekmiş kenara kendilerine. Ama yine dişiller de çok güzel. Hmm, dişillerin şüpheleri var. Bakalım onun için ayrıca kart seçeceğiz. Hmm. Eriller, ah eriller, ah eriller. Oraya bir tane daha seçelim de ne için, ne neymiş sıkıntısı onu bir anlayayım önce. Hemen geçeceğim. Neyin başarısızlığıymış. Hmm. Tamam. Şimdi şurayı da anlamam lazım. Netleştirelim. Güzel güzel anlatayım size. Bakalım.
Gelmek istedi. Kale. Hmm. Okey. Tamam. Şimdi, evet. Şimdi arkadaşlar, eriller sizi imparatoriçe olarak görüyor. Bunu dile getirmese bile, bunu size e, direkt olarak söylemese bile, e, bakın burada hepsini sizin yanınızda çektim. Yani gözünüzün önünde çektim. Yani bu kadar arayıp aralarından seçsem bu kadar güzel kartlar denk gelmezdi. Bu son zamanlarda bakımlarımda da onu görüyorum. Hep e, geri dönüşler var, mutlu dönüşler var, bir araya gelmeler var, geçmiştekilerin e, özlem duygusu var. E, bu son zamanlardaki enerjiler sanırım bu şekilde. O yüzden bunun kıymetini bilelim, bunu değerlendirelim. Şimdi İmparatoriçe, biliyorsunuz az çok artık bu kartı. Size o kadar çok e, ilahlaştırmış ki, o kadar çok size aşık ve sizi o kadar çok seviyor ki arkadaşlar eril enerji. Şu an iletişiminiz olmasa bile, ayrı bile olsanız sizin doğru insan olduğunuzu biliyor. Sizinle mutlu olmak, bir yuva kurmak, e, belki çoluk çocuğa karışmak, yani eğer evliyseniz evliliğinizi kurtarmak, işte maddi olarak e, güce sahip olmak, daha iyi şartlara sahip olmak istiyor. E, istemiş ya da hep bu varmış zaten. Şunu söyleyeyim, bilinçaltı kesinlikle, burası bilinçaltı kısmı. E, onun için çok değerlisiniz, kıymetlisiniz. E, verimli bir beraberlik, bir evlilik olduğunu ya da olacağını düşünüyor. E, burada değnek prensi çıkması zaten bir e, ayrılık olma ihtimalini söyler ve e, bunun için bir şansla, bir e, işte fırsatla, e, belki bir şeyleri bahane ederek, belki bir mesaj atarak e, ya da belki bir e, durum paylaşarak size gönderme e, yapacağı bir durum söz konusu olabilir. Bunun sebebi de sizinle yani tamamlanma isteği. Yani kupa onlusu. Bir yuva kurmak, bir yuvanız varsa bunu kurtarmak sorunluysa eğer, e, maddi olarak bir girişimi söz konusu olabilir. E, bu belki sizi de sevindirecek bir girişim olabilir. Ya da size bir e, hediye alabilir. Bu da olabilir. Hani bir hediyeyle gelmek. E, bakın <laughs> ya çok enteresan. Bilinçaltı bu şekilde.
E, bilinç bu şekilde, hisler bu şekilde. Yani size hediyelerle dünyanızla bir olmak, tamamlanmak için gelmek istiyor. Şu üçü de enerjisi çok yüksek kartlar. Hani özel seçsem bu kadar denk getiremezdim. Tılsım onlusu hem maddi hem manevi tamamlanma, bir araya gelme. Kupa onlusu duyguların yoğunluğu ve e, yine bir tamamlanma, birleşme. Dünya kartı zaten mutlu son, tamamlanma anlamına gelir. Dünyaların bir araya gelmesi. Ee, yani erillere bayıldım. Bugün bayıldım yani. Şimdi şuradaki enerji, başarısızlık, tedirgin oluyor eril. Ee, bu da şundan kaynaklanıyor. Dengesi bozuk biraz. Belki bu e, ayrılık aşamasında dengesi bozulmuştur. Bu dengeyi tekrar sağlayamayacağından korkuyor olabilir birinci senaryo. İkinci senaryo, e, geçmişte gerçekten kötü bir kart çıkmadı ama herkesin e, kendi senaryosu var. E, her ilişki bir parmak izi, mutlaka bir şeyler yaşamışsınızdır ve e, bundan dolayı bir endişesi var. Siz onu kabul etmezseniz diye bir başarısızlık korkusu var. Biz bu dengeye yeniden ulaşabilecek miyiz? Eskisi gibi olabilecek miyiz gibi düşünüyor eril enerji. Aldım, kabul ettim. Çok beğendim. Bir an evvel erilciğim, erilciğimiz gel. Evet, şimdi burayı okeyledik. Şimdi buradan dişile geçiyoruz. Dişil enerji zaten maddi olarak kesinlikle güçlü hissediyor kendini. Ee, ya da şöyle de diyebiliriz. Ee, bir şekilde duygular konusunda da aynı şekilde zaten kendinden emin. Ama biraz kendini geri çekmiş erilden. Yani ben böyle iyiyim ya. Kendim e, oturuyorum, işte bir iki müzik dinliyorum, bir iki şarkı dinliyorum. İşte e, şarkıyla müzik aynı oldu. <laughs> Şiir okuyorum. Ama daha çok kendime döndüm. Kitap okuyorum. Kendimle alakalı, beni mutlu eden, bana huzur veren şeyler neyse onları yapıyorum. Yani mutluyum diyor. Ama hani bilinçaltı böyle. E, bilinçte de şu var. Ben evlenmek istiyorum. Bu geleneksel yapıdan bahseder. Ben mutlu olmak istiyorum. Artık e, evliyseniz bile onun azizesi olmak istiyorum. Ben artık e, değer görmek istiyorum. O geleneksel yapı, belki illaki evlilik, herkes evlenmek zorunda değil ama bir arada yaşamak da olabilir. E, birlikte bir şeyler yapmak, birlikte bir hayatı paylaşmak istiyorum diyor bilinç. Ve hemen ardından da bunu senden bekliyorum diyor dişil enerji.
Yani biz birçok şey yaşadık. E, birçok şey oldu. E, senin beni kırdığın, üzdüğün şeyler de oldu. Ben bir şekilde kendimi e, tamir etmeye çalışıyorum diyor. Zaten dişilin e, duygularında da böyle bir korku var. Yani e, ya bu yıkılırsa korkusu var. Ama biliyor ki bir araya gelirsem mutlu olacağım. Şimdi buradan buraya atlamış gibi oldum ama buradaki kartı görünce dayanamadım. Çünkü e, geçmişle alakalı mutlaka ki hepimizin e, bilinç altında, bilinç üstünde bir şekilde biriktirdiğimiz ya da yaşadığımız, unutamadığımız şeyler mutlaka ki var. Ama dişil enerji vicdanı bir kere rahat zaten. Huzursuz değil. Kendi çünkü yanlış bir şey yapmamış. Ve öyle enteresan bir kolektifte şu an öyle bir enteresan bir dişil enerji var ki bunu bir öğrencilik olarak görüyor. Bunu bir tecrübe olarak görüyor. Ya diyor ki evet bunları yaşadık ama her şerde vardır bir hayır diyor. Demek ki bunun yaşanması gerekiyormuş diyor. Yani kolektifteki dişil çok olgun bir dişil. Gerçekten sizi de çok takdir ettim arkadaşlar. Ve onun size geleceğini de biliyorsunuz, hissediyorsunuz. Size bir teklifle geleceğini, size mesaj yazacağını, arayacağını ya da buluşma için e, bir iletişim kuracağını biliyorsunuz. Ama e, duygularınızda şöyle bir karmaşa var. Evet, aşkınız tam. Bakın, aşkınız güneş gibi parlıyor. E, gerçekten seviyorsunuz. Ona sonsuz e, inanıyorsunuz. Ama aşkına inanıyorsunuz, sevgisine inanıyorsunuz. Evet. Ama geçmişte olan bir şey, bir e, üçlü durum olayı var. Sizi derinden sarsmış, sarsmış, <laughs> sarsmış olan bir durum. E, yani bilmiyorum, hani aldatma aldatılma mı bu? Hani şimdi bu dediğim gibi herkesin senaryosuna göre değişir. Ama bir üçlü durum söz konusu olmuş. Belki Eril'in annesi olabilir. Ee, ya da Eril'in hayatında herhangi birisi olabilir. İlişkiye karışmış, problem yapmış. Ama burada tabii ki şimdi ben onu kim olduğunu merak ettiğim için bir tane de çektim zaten. Eprahat çıktı. Eprahat da şundan bahseder. Gerçeklerden bahseder. Ee, hani bir takım olaylar yaşanır ama nasıl anlatayım? Ee, hani gerçekten neyin nerede başlayıp nerede bittiğini e, anlayamadığınız bir durumdan da bahsedebilir. Bir de aynı zamanda e, olumlu bir anlamı vardır bu olayın. Hani bu eril sizin hayatınızdaki erildir. Bir şeylerin yeniden alevleneceğini söyler. Hani geçmiş aşkın, eski aşkın yeniden heyecanının yaşanacağını, tekrar alevleneceğini söyler. Şimdi sizin Korku çalıştırdığınız, duygularınıza arada bir e, bu olayın giriyor olması sarsılma korkusu, başka birinin araya girme korkusu. Ama duygularınızda böyle olması çok normal. Dediğim gibi geçmişe bakarak yaşıyoruz. Mecburuz buna. İster istemez onu da değerlendirmeye alıyoruz. Ama arkadaşlar duygunuz tam ve bu erilin de duygusu tam. Yani kesinlikle benim şu an kolektifte baktığım e, en güzel eril açılımı burası oldu. Dişilden de yana şikayetçi değilim. Orası da güzel. Tabii ki korkuları var. Hepimizin korkuları var. Bunun da olması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konuda da bir sıkıntı yok. Şimdi bir tane e, Rumi'den çekelim. Bakalım ortak enerjinizde neler var. Yine de bir tane çekelim Rumi'yi, ben çok seviyorum. Kupaların üçlüsü. Ay ne kadar güzel. Kupaların üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıttı. Kupa üçlüsü biliyorsunuz arkadaşlar. Klasik tarotta da kutlama kartıdır. Bir araya gelme kartıdır. Birlikte güzel vakit geçireceksiniz. Siz bana güvenin. Kolektifte şu an beni izleyen, bana e, güvenen ve ben açılım yaparken içinden aklındaki kişiyi geçiren, erilini ya da dişilini geçiren herkesin ama herkesin e, güzel Allah'ım güzel niyetlerini hayırlısıysa tez vakitte kabul etsin. Aldım, kabul ettim diyorum. Ve size bir tane cevaplar kitabından niyet etmenizi isteyeceğim. Bu da eril dişile e, hediyem olsun. <laughs> Şimdi açılım çok güzeldi. Çok heyecanlandım. Çok sevindim adınıza. İnşallah dediğim gibi her şey gönlünüzce olur. Şimdi cevaplar kitabına da şöyle diyeceğiz. Şu anki eril dişil için ben e, kolektifteki enerjiler için niyet edeceğim. Siz de aklınızdan sadece tek bir soru, bakın bu çok önemli. Bir tek soru sormanızı istiyorum. Bunun cevabı bakalım cevaplar kitabında bulunacak mı? Evet. Şimdi siz isterseniz videoyu durdurun. Sorunuza bir on saniye, on beş saniye e, kitlenin. Onu düşünün. Ne sormak istiyorsanız gerekirse hayal edin. Ben de burada sizinle beraber niyet alıp açacağım. Evet, başladık.
Evet. Açıyorum. Açtım. Pratik davran dedi. Konu ne bilmiyorum ama pratik davranmanız gerekiyormuş. Belki de e, buradaki olay aslında çok basitken, yaşanacak şeyler aslında çok güzel bir şekilde gelecekken siz zihninizde bazı şeyleri şu geri çekilmede belki de e, bir karmaşa gibi görüyorsunuz. E, o yüzden benim sizden ricam, yapacağınız şey şu arkadaşlar. Pratik düşüneceksiniz. Pratik davranacaksınız. Pratik düşünmek e, her zaman bir sonuç getirir çünkü. Bir sürü zihin yapmak, zihin çalıştırmak daha çok kafanızı karıştıracaktır. Evet, aldık, kabul ettik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Sağlıkla kalın.